Merhaba. Sorulan soru, demokraside sistem nasıl olur? Demokrasilerde iyi bir sistem tasarlayabilmek için önce sorulacak soru hangi demokrasi sorusudur. Ve de soralım soruyu, hangi demokrasi? Cevap, doğrudan demokrasi, paylaşımcı doğrudan demokrasi ise doğru yoldasınız. İyi bir sistem şeffaf olur. Sistemde paylaşımcılık kültürü olur. İyi bir sistem özgürlüklere kapıları açar. Hak, hukuk, adalet nedir bilir. İyi bir sistem kendi içinde kontrol sistemi olur. Sistem kendi kendini yenileyebilir, yenileyebilmelidir. İyi bir sistemde kıvam ve denge önemlidir. Sistemde alt sistemler ile uyumlu çalışma vardır, ahenk vardır. İyi bir sistemde rant zihniyeti yer almaz, olmaz, olamaz. Hele hele hep bana, hep bana zihniyeti bulunmaz, bulunamaz. İyi bir sistem toplumsal mutluluklara giden kapılara yol açar. Düşünün derim ve de demedi demeyin. Kalın sağlıcakla.